...git gide alışıyorum sana... ...hiçbir alışkanlık bu kadar güzel olamaz... ...ellerin ellerimden uzaksa... ...nasıl güçsüzüm bilemezsin... ...yanımda olduğun zamanlar... ...sigara dumanı gibi... ...ciğerlerime doluyor... ...alkol gibi damarlarıma yayılıyorsun... ...durmadan başım dönüyor verdiğin hazdan... ...alışkanlıklar daima korkutur beni... Düşün ki ben yaşamaya bile alışkın değilim. Kendimi kendime alıştıramadım yıllardır. Fakat şimdi sana alışıyorum. Alıştıkça özlemim artıyor. Daha yoğunlaşıyor. Yalnız içimde garip bir korku var. Sana tüm alışmaktan değil, seni kendime alıştırmaktan korkuyorum. Bir gün sana şimdi verdiklerimden daha güzelini, daha değerlisini verememekten korkuyorum. Bir gün ansızın ölmekten ve seni bana olan alışkanlığınla yapayalnız bırakmaktan korkuyorum. Oysa ki her zaman ve her günün her saatinde yanında olmalıyım senin. Bana alışmış olmaktan, pişmanlık duyacağın bir dakikan bile olmamalı. Bütün zamanlarını zamanlarımla karıştırıp emsalsiz bir zaman bilişiminde yaşatmalıyım seni. Uykularda bile aynı rüyayı görmeliyiz. Her şeyin ve her zevkin yarısı senin olmalı, yarısı benim. Bana alış demeyeceğim. Nasıl o alışacaksın bir gün? Şimdi çirkinliğimde güzellikler bulan o gözlerin o zaman en güzeli görecek bende. Alışkanlığımla, sevginle yepyeni bir ben yaratacaksın benden. İlk defa sevilmenin ürpertileri içindeyim inan. Sevgimle mukayese edebileceğim tek şeyi beni sevmende buldum. Ömrümde kimse bana sevmenin gerekliliğini öğretmedi. Kimseden sevgisini istemedim. Verdiler, almadım. Bencildim bir zamanlar. Sevmek benim hakkım diyordum. Oysaki şimdi bir zamanlar hiç sevmemiş olduğumu kendi kendime biraz da utanarak itiraf ediyorum. Asıl büyük sevgiyi seni sevmekte buldum ve ve sevgim senin sevginle değerleniyor, ayrı bir anlam kazanıyor. Sevgin olmasaydı değersiz bir cam parçasıydım. Sevginle bir aynayım şimdi. Bana bakanlar baştan başa seni görecekler içimde. Bir zincirin iki halkasıyız seninle, anlıyor musun? Aynı kadehte karışmış iki içkiyiz, iki kelimeyiz seninle birbirini tamamlayan. Her yerde iki olduğumuz için bir bütün haline geliyoruz durmadan. Alışkanlığım devamlı sana çekiyor beni. Durup durup dudaklarını öpmek geliyor içimden, saçlarını okşamak geliyor, ellerini tutmak geliyor. Kokunun tenime sindiğini hissediyorum geceleri. Teninin dudaklarımda eridiğini hissediyorum. Boynunun en güzel yerini benden başkası bilemez artık. Seni, seni kimse benim kadar benimle bir bütün olduğuna inandıramaz. Gitgide bu alışkanlığın içinde kaybolduğumu hissediyorum. Beni yaşadığım zamanın dışına çıkarıyorsun. Bir gün tarih öncesinde yaşıyoruz. Bir gün bulutların üstünde. Uzun süren bir baygınlık sonrasının o anlatılmaz baş dönmesi içindeyim. Bütün merdivenler birbirine eklendiği zaman seninle vardığım yüksekliğe erişemez. Açılmış bütün kuyuların derinliği... ...içimde seni bulduğum yer kadar derin değil. Alışkanlık kozasını ören bir ipek böceği gibi... ...git gide tamamlıyor bizi. Emsalsiz bir oluşun içinde yuvarlanıyoruz. Korkunç bir yangın başladı yüreklerimizde. Özlem, kıskançlık, arzu... Ne varsa içimizde hepsi birden bire tutuştu. Alev almayan bir yerimiz kalmadı. Alevlerimiz muhteşem bir kızıllığın içinde yıldızlara kadar uzanıyor. Hiçbir su bu ateşi söndüremez. Nehirler, denizler boşalsa üstümüze hiç sönmeyeceğimizi biliyorum. Bu yangın biz birer kor haline gelinceye kadar sürecek. Önce bakışlarımız alıştı birbirine. Sonra parmak uçlarımız. Bu oluş tamamlandığı anda yeryüzünde bizden güçlüsü olmayacak. En mutlu olduğumuz yerde en güçlü de olacağız seninle. Bu bir sonun değil, bir varoluşun başlangıcıdır. Geçmişteki tüm alışkanlıkların bana alışmanı önleyemez artık.